Of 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 of. Gel lan. Oğlum tankla tankla dur. Dur vurma. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün fanny oynuyorum. Sola girem, tek başımayım. Karşı piklerde böyle. Leomord, Khufra, Moskov, Vale ve Gigi şeklinde piklemişler.
Is within reach for me.
Red'den başladık. Maviye geçeceğim. Serena bize yardım etse çok çok daha zor ormanlara dönüp gank atabilirdik. Öyle daha iyi olur da maalesef adam yardım etmedi. Şimdi maviye geç.
I will fight alongside you, brother.
Moskova'da kalkan var. Bizimkiler XP koridoruna gitti. Onu keserseniz mükemmel. Ben Moskova'yu şu an kesemem. Çok zor. Hata yapması lazım. Yani açıkta durmazsa kesemem. Böyle durursa keserim.
Don't dress it down for the close combat.
Kalkan da var ya. Şimdi burayı da al. Ama Leomord da bu tarafa doğru gelecek sanırsam. Tam bilmiyorum ama. Buraya doğru gelseniz. Şöyle Leomord'un şeyini atayım derken adam geldi. Yani. Oynayamam. Khufra da var. Adamın üstünden bir kere geçtik. Daha da oynayamadık. Sen düştün mü? Düştün. Tamam, biz de bunu düşürdük. Mükemmel. Bunun da flash'ı yok. Oyna. Ama dur. Vale geldi. Tamam. Bir ulti gelebilir mi? Teşekkürler. Hemen burada base'leyelim. Red'i aldım. Onun misillemesi yok. Ama senin canın çok az. Güzel. Bu çıktı. Kill de biz aldık. Ben bir base'eyim. Maviyi alayım. Onlar birazcık oyalansın. Kaplumbağaya maviyle girersem süper olur.
I'm planning on a surprise attack.
Ama sen düşmeseydin oğlum, niye girdin ki? Çok büyük hata. Çok büyük hata. Azıcık beklese ben mavi aldıktan sonra oynardık. Serena stun tuttursaydı. Ben gelince mükemmel olurdu her şey ama maalesef olmadı. Şimdi geldim bakayım.
I'll show
Kaplumbağayı aldılar. Tamam. Bu düştü. Tamam. Bunu da çıkarttım. Şuna smite attım. Hayır mı? Tamam. Onu da çıkarttınız. Ben gidiyorum. Ya kanka ne alaka şimdi? Bu yengece kim vurdu? Şimdi o yengeç bildi Moskov'u kesmem için geldi bana değdi ya. Şaka gibi. O adamın kalkanı da var şimdi. Kaplumbağa şey de var. İki iple gireceğim. Daha da girmem. Kesemem çünkü biliyorum. Canım azalmasın, bizimkiler gelince keseriz. Ultim de yoktu o sıra. Tamam. W'su yok.
Ultisini de aldık. Moskov'un mızrağı da yok.
Some birds are never meant to be caged.
Oynar mıyız? Adamın W'su. Ama kanka bak. Bir dakika bir dakika. Moskov şurada W atmadı mı? Oğlum 4-5 saniye olması lazım. Bu kadar erken dönmesi bilmiyorum ya. Çok erken dönüyor abi. Daha early game'deyiz lan. Geldim abi.
My shadow.
Tamam, ben buradan bir kişiyi çıkarttım. Güzel oldu bu. Ben base'leyip gidip mavimi alayım. Şu an Moskova çok kıl oldum ya. Erken geliyor ya W'su arkadaşlar. Çok erken geliyor. Adama girdim, W'sunu aldım. Yeniden girdim, yeniden geldi. Böyle bir şey var mı ya? Neyse. Seanstan tuttu mu? Hayır. Atlantis'in bitmesi lazım. Büyü direnci botunu da alacağım. Şimdi mi alsam sonra mı alsam diye düşünüyorum da Atlantis bitsin öyle alırız. Şu an aman aman bir gerekçeli yok. Turtle var. Geliyorum Turtle'a doğru. Şey oldum. Fight çıkacak mı?
Some birds are never meant to be caged.
Tamamdır. Şöyle bir tane vurayım diyecektim. İç içe tuttu. Bir bırakabilir misin kardeş beni? Yarım saat tutuyorsun da.
Too far.
Fred'in düşmedi. Düştü. O da düştü. Geliyorum bir de.
Where are you looking? I am here.
W'su gelecek. O yüzden oynamayacağım. Adam da üstüme üstüme geliyor zaten. Ah be oğlum, o tutsaydı var onu keserdik. Leomord da kaplumbağa giremezdi.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Tamam, bu düştü. Tamamdır. Bir yenilenme bastım. Onu fırlasın mı lan, o kadar hızlı gidiyor.
Darn it! I went a bit too far.
Şunu bir çıkart. Şuna bir düz vuruş. Tamam. Şurada base'leyeyim ya da kaplumbağayı mı alayım?
Dress in a cape for the close combat.
Alalım kaplumbağayı. Kere midi aç. Yukarı gitme. Ama midi tutabilirler. Aynen. Midi aç. Yukarı yetişemezsin çünkü.
Circle swing.
Tamam. Şimdi büyü direnci botunu ver. Bunu da aldık. Base'leyelim. Gidelim mavimizi alalım. Sonra zırh delmeye çıkalım mı? Zırh delme çıkılır. Leomord var. Khufra var. Hani Leomord da tank kasabilir sonuç itibariyle.
Shoulder the family glory.
Ondan bahsediyorum. Ya da bir tane Midas çıkabiliriz. Ama öndeyiz ya. Ver bakayım zırh delmeyi. 4800 farmımız var. Moskov'un farmı çok fazla yani. Bir dakika, şuraya bir tane ip atacağım. Oğlum şey gitti lan.
Any place is within reach for me.
Kesiler. Moskov'un kalkanı yok. Onu biliyoruz. Şuradan bir giriş yapalım. Oğlum adam nereye gitti lan? Ultisiyle mi gitti? Dur.
Show you how to dance in midair.
Ya havle ve la kuvvete illa billah.
Needlework? Not my thing.
Geldim yukarıya.
Our turret has been destroyed.
Gel bunu kes hadi.
I went a bit too far.
Çık çık çık. En başta girecektin ona. Maalesef. Şimdi Moskov'un farmı 7600. Mükemmel. Tam istediğimiz bir farm.
Where are you looking?
ADC'den beklediğimiz bir performans.
I am here.
Bizim carry niye kasılamadı? Orayı da oynadık ama maalesef. Tamam geldim. Şuradan bir tur çıktım da oğlum Moskov sektiriyor, beni kesiyor. Çok güçlü şu an.
Darn it! I went a bit too far.
Tamam. Çıkabilir miyim? Teşekkürler Türkiye'm. Şuradan da hemen base'e geçelim diye orada oynayalım. Geleceğim oraya da buff'um yok. İp atmayacağım, ip atmayacağım. Şimdi şuradan.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Tamam. Çok hızlı.
Where are you looking? I am here.
Maalesef. Buff'um da yok. Adam da çok hızlı. İki ip atmam lazım ona yetişmem için.
I'm planning on a surprise attack.
Hızlı iki ip yani. Tamam. <gasps> Ya. Adamlar Lord'u da aldı arkadaşlar.
Brother and I will shoulder the family glory.
Mavi buff'um da yok tabii ki de. Moskov'u kesemeyiz. Mavi buff'um duruyor ama pusuyor işte. O adamı kesmemiz için şuraya bir pusayım be.
Darn it! I went a bit too far.
Çok zor da. Deneyeceğim. Kalkan da var çünkü.
Don't dress in a gown for the close combat.
Kanka sen onu oynuyorsun da işte adam var arkasında. Moskov da buradadır. Oradaymış. Aha hata yaptım. Çok güzelsin lan Moskov. Bu hataya ihtiyacımız vardı.
Some birds are never Turret has been destroyed.
Tamam şimdi fightlayabiliriz. Dur bir dakika. Tamam şuna bir smite atayım. Çaldırmadan.
Ah, darn it! I went a bit too far. Where are you looking?
Tamamdır. Base'e.
I am here.
Şu Lord'u bir tutabilir miyiz arkadaşlar? Öncelikle. Ölümsüzlüğü de ver. Ölümsüzlük alacağım.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Tamam. Bu da düştü. Mükemmel. Hemen geç base'e. Moskov geldi. Onu düşürdü. Moskov çok güçlü. Ben de çok vuruyorum da.
I went a bit too far.
O daha çok vuruyor.
I will fight alongside you, brother.
Üstü oynar mı? Çok güzel. Mükemmel. Hemen base'e. Gök karnımız 80'di. Bunu kullanacağız.
Any place is within reach for me.
Düşmemeye çalışacağız ki takımı taşıyalım. Daha doğrusu fight'ı.
Darn it! I went a bit too far.
Oyun bize bakıyor genel olarak. Bir de Fredrinn Moskov focus atarsa tamam. Yani Moskov çıksın. Gerisi önemli değil.
Where are you looking? I am here.
Needlework? Fully exposed!
Öl artık be adam. Tamam güzel. Buna da vurduk birazcık. Hemen base'leyelim. Mavimiz var, redimiz var. Dakika 12 olacak.
I'll show you how to dance in midair.
Oyuna bak. Durmuyor. Gidelim mavimizi alalım. Red de vardı, hiç red'i almaya şeyim yok ya.
Dressing a gown for the close combat.
Maç durmuyor ki. Aşağı şimdi. Tamam, Moskova orada. Moskova fokuslayalım. Şey de yok. Adını siz söyleyin. Khufra. Rahat rahat oynarız.
Where are you looking? I am here.
Görüş. Tamam, düştü bu. Mükemmel. Base'ledim. Derken tamam. Base'ledim, base'ledim. Sen onu düşürdün mü? Tamam, Chip'in ultisi var. Chip'in ultisiyle gelirim ben.
I'm surprise attack.
Selamünaleyküm. Tamam.
Our inhibitor turret is under attack.
Khufra. Bütün hasarı sen vuruyorsun kanka, biliyorsun değil mi? Harbi diyorum, bütün <laughs> hasarı sen vuruyorsun. Alt koridor gitmesin, alt koridor gitmesin.
Clever enough.
Lord da çıkacak.
For the family glory.
Tamam. Midi oynayalım.
Where are you looking? I am here.
Khufra nerede? Chip sendeyiz. Selena ve Chip. İkinizdeyiz. Tamam, Khufra'yı gördük. Moskova nerede? Tamam, Lord'un oradaymış.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Ben üstü ittirsem olmaz. Tamam. Bu ben de. Beni bırakmıyor. Utanmasa beni kesecek ya. Utanmasa yani. Tamam.
Where are you looking?
Buna da bir tane vurdum. Base'ledim. Lord'a gir kankam. Adamsın. Ama Lord'u inşallah çaldırmazsın. Benim smite'ım da yok. Tamam, gir gir.
Not my thing.
Gelen yok, gelen yok. Bir Veil var da Veil nerede? Veil'ın hiç görüşü yok bu arada. Tamam, güzel aldık. Geçelim, mavimizi alalım. Evet. Moskov stun yedi de. Dur.
Where are you looking?
Oynayamayız.
I am here.
Khufra var. Havadayken yarı canımız gidiyor zaten. Şunu alayım ben bir. Üstü ittir, üstü ittir. Üst durmasın. Al buraya. Tamam. Lord da geliyor.
Fight alongside you, brother.
Nereye ulti açtın sen? Aa, Moskova orada. Mükemmel. Buna da smite attım. Bu da düştü. Onlar da Lord'u aldı. 3 kişiler. Veil'ın düşmesi şu an zor.
Some birds are never meant to be caged.
Tamam. Şu midi açabilir miyiz? Açın midi. Aynı bu şekilde Moskova focus atın. Fight bizim zaten, bir şey yapamıyorlar. Tamam, güzel. Düşmeyeyim. Ölümsüzlüğüm gitmesin. Tamamdır. Hemen base'e mavimizi alalım arkadaşlar. Bir tane kule açmamız lazım. Bir tane inhibitor istiyorum. Bir tane.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Bizimkiler fight yapar diye ready de alamıyorum. Şunu hemen al. Moskova gitti mi? Gitmedi. Şimdi gitti. Sen buff almışsın zaten oğlum. Sen düş. Tamamdır. Sıkıntı yok. Ölümsüzlüğüm var. Bir tane stun. Mükemmelsiniz.
Oh.
Tamam, ben base'ledim.
I went a bit too far.
Moskova düşmedi. <clears throat> Doğa rüzgarı yok.
My brother and I will shoulder the family glory.
Onu biliyoruz. Ölümsüzlük yerine ne alabiliriz? Bir tane yansıma çıksak mı? Yansıma işe yaramaz ya.
Where are you looking? I am here.
Tanki değiliz çünkü. Onun yerine ne var? Onun yerine hasar alabiliriz. Bence hasar alalım. Ne alsak? Zonya mı alsak ya? Ver Zonya'yı. Zonya iş görür. Carrier'ı de al.
I'll show you how to dance in midair.
Ben almıyorum. Almıyorsan ben alacağım kanka.
I went a bit too far.
Kufra vardır arkasında onun. Çipin yeri güzel. O adamla oynamak zulüm ya. Süper düştü. Hemen base'e. Çip nerede? Çip arkada ulti açtı. Geldim oraya da. Şöyle selamünaleyküm.
Darn it! I went a bit too far.
Sen düştün kankam. Buraya da geldim. Bir tane vurdum. Yenilenmeye bastım. Tamam. Tamam. Sen düştün Kufra diyecekken şeyim gelmedi. <laughs> Enerjim olsaydı bir tane kasırga vuruşu tetiklenseydi Kufra'yı düşürmüştük. İşte bundan nefret ediyorum. Fight'a girsem Lord gidiyor. Fight'a girmesem fight kaybediyoruz. Hangisi daha kötü?
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Siz karar verin arkadaşlar. Çok güzel lan onun canı az.
Where are you looking? I am here.
Geldim ama dur, enerjim az. 2 ip atacağım. Uzun.
Where are you looking? I am
Selamünaleyküm. Seni çıkarttık. Şurada bir base izlesem. Kanka hiç gerek yok.
not my thing.
Gitmeyin ya. Ben de geldim ama. Güzel Moskova çıktı. Geri oynayamam.
You tag along.
Can't even touch my shadow.
Maalesef. Maalesef. İp atmadım. Niye atmadım bilmiyorum. Dur. Mavi var mıydı? Yok. Beyza. Ama bu adam gelir. O yüzden şurada çıkalım hemen.
Where are you looking? I am here.
Bana ne var? Oraya oynar mıyız? Kupalar da var. Tamam.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Bu düştü. Şuradan da bir çıkalım.
Where are you looking? I am here.
Tamam. Maçı tuttuk.
I'm planning on a surprise attack.
Ama bunun W'su var. Giremeyiz.
Where are you looking?
Tamam.
I am here.
Ultim var mı? Daha yeni mi açıyorsun lan? Vurun şuna. Tamam.
Some birds.
Şunu hemen keselim ki ulti atmasın. Aşağı kule, aşağı kule, aşağı kule. Aşağı kule. Gitme lan. Gitme lan, bana bak.
Clear up.
Bana bakın. Güzel. Bu kuleye tuttum. Mavim var. Liamor'u keser misiniz? Girin kesin oğlum onu. Haydi.
I will fight alongside you, brother.
Moskov Fox. Moskov. Moskov. Şunu sat. Bana ölümsüzlüğü yeniden ver. Çipin ultisi var mı? Hayır. 2-1. Geldi. Şöyle bir girelim hemen. Güzel, bu da düştü. Buna da slow attım. Hadi kestim. Mükemmel. Ben buna ölmem.
Body feels heavy.
Mükemmel. Hemen base'e. Moskova ulti atar mı diye düşündüm de.
You tag along can't even touch my shadow.
O sıra arkadaşlar. O yüzden bekledim öyle. Şu maviyi alayım.
Darn it!
Yani ne gerek var satmaya kanka.
I went a bit too far.
Lord vardı. Aşağıya gidin ittirin diyeceğim. Selena var. Çiple Selena yani.
Where are you looking?
Ben burayı ittirmek zorundayım.
I am here.
Aşağının da itilmesi gerekiyor. Dur bakalım. Moskova çıkarsa yine bir şeyler yaparız. Ama çok zor şu an. Tamam.
I will fight alongside you, brother.
Ölümsüzlük de almış. Baksanıza bırakmıyorlar. Benim ölümsüzlüğüm gitmiş ya lan. Ne alaka? Ne ara gitti?
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Hiç hatırlamıyorum ha. Tamam, güzel. Bunu kesemeyiz. Bir stun lan Selena, bir stun. Mükemmel olacak her şey. Ah be oğlum. Tutsaydı mükemmel olurdu. Ben bekleyeceğim. Buraya girmez inşallah. Derken girdi. Tamam. Ben şurada lane ittireyim birazcık. Canım da az.
Gelirler mi? Hayır. Moskov lane ittiriyor. Tamam, gir oraya. Moskov yok. Lan oğlum. Lan oğlum ya. Bir girdim Veilon ultisi. Ölümsüzlükleri yok hiçbirinin. Maalesef Lord gidecek. İnşallah kaybetmeyiz. Sana düşmedi derken o da düştü. Çift tutacak sadece. Bizim ADC sürekli ölüyor. Doğa rüzgarı alsana. Kere niye doğa rüzgarı almıyorsun? Lan vur, minyona vur. Adama değil, minyona vur. Minyona vursana, minyona niye vurmuyorsun? Ya inanılmaz ya. Bana gelen ADC'ler var ya, gerçekten çok kötü ya. Harbi diyorum çok kötü ya. Bütün ADC'leri banlayacağım, kimse ADC almasın ya. Ciddiyim bak. Ya aşırı derecede çok kötü ADC geliyor. Yeter ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Zilong oynuyoruz. Sola girdim, tek başımayım arkadaşlar. Karşımızda da Aldous var. Gel kankam. Şu minyona da vurayım da seni keseceğim çünkü ben. Sen gel bakayım böyle. Sen hayırdır oğlum? Sen hayırdır? Zilong babaya kafa tutuyorsun. <laughs> Bu arada 5-10 dakika sonra Aldous Zilong'u yapıştırır yere kardeş. Öyle bir gerçek de var. Hemen buraya ittireceğim. Bana XP koridoru kaldı dedim. Ne alayım ne alayım ne alayım. Bir Zilong'a baktım. Bana bakıyor. Dedim alayım o zaman. En sevdiğim çarı. Hiç korkmadığım çarı. <laughs> Oynayayım. O şekilde aldım, oynuyoruz işte. Buradaki yengeci de aldık. Tırpanla başlayabiliriz. Karşıda ADC var sonuçta. Yavaşlatmamız gerekebilir. Aldous'ta ilham olmadığı sürece kesemeyiz. Dakika 10'dan sonra hiç kesemeyiz. Yani çok zor. O bizi keser daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Al bunu bakayım bir. Onun kalkanı gelecek şimdi. Böyle çektim. Şimdi gir. Çok güzel. Minyon öldü ya. W'm yenilendi. Bir daha zıpladım adama. Süper oldu bu olay. Julian olsaydı buraya aldırttırdım da kaplumbağayı. Maalesef yok. Yine buradan önden alacağız farmı. Hızlı hızlı alalım. Normalde bekletirim de Aldous kasılmasın diye. Onunla hiç uğraşamayacağım. Gideyim fight'a. Öyle değil mi? Gel kanka gel. Gel aldırtırayım gel. Kiminin canı bir. Hızlıca al bunu. Kimi? Sana uçabilir miyim buradan? Kankam iznin varsa. Selamun aleyküm. <laughs> Çok güzel. Sen de gel.
Tamamdır. <laughs> Oğlum ne güzel lan. <laughs> Abi çok iyi ya. Eforsuz kardeşim. Cidden eforsuz bu arada. Hiç şey yok. Laga luga yok yani. Adamı görüyorum. Keser miyim diyorum. Keserim diyorum. Giriyorum işte. Ve kesiyorum da. Bizimkiler fight yapıyor. Öndeler. Onu kestiler zaten. Ben geleyim mi? Aldos da girdi. Onu kesecek mi? Canı şey yapmadı. Geldim. Selamun aleyküm güzel kardeşlerim. Sen bir düş. Kanımızın son damlasına kadar kapışıyoruz. O gidecek zaten. Şuradaki küçük ormanı alalım da. Manamız yenilensin. Al bakayım bunu. Tamam. Fırtınayı da ver. Hemen çıkalım. Ondan sonra da hasım çıkarız. Can yenileriz. Tek atarız hocam. Al bunu. Minyon ittirmeyeceğim. Ormanları alacağım ilk önce. Bak bu ne yapıyor? Sana bu ormanı salmayacağım kanka. <laughs> Lan Aldous. Ama sen tank kasıyorsun bir de. Oo, senle de gel uğraş yani. Bu minyonu alma kanka. Sen gel bakayım şöyle kapışalım seninle. Oo, böyle olmaz. Böyle olmaz. Çık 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 çık. Gelme ölürsün gelme. Gel lan. Gel lan sen de gel lan. Şöyle gel. <laughs> Abi çok iyi ya. Zilong. Arkadaşlar bundan sonra Zilong main'im. Haberiniz olsun. Sürekli Zilong oynayacağım. Fanny kalmıyor zaten. Gideceğim. Lancelot da oynamayacağım. Zilong oynayacağım. Diğer çarları oynayacağım. Neye suikast suikast ya. Gideceğim Barat oynayacağım ya. Freya oynayacağım. Bana ne? Onları oynayıp can çekişeceğim ha. Bunları alıp kafama göre oynarım işte. Bunu da al. Valla kafama göre takılıyorum. Ne olursa olsun. Hiç umurumda değil. <laughs> Bak Zilong sinirlendi. Oğlum bu Zilong da bu arada global Zilong ha. Onu da söyleyeyim. Yani öyle biliyorum. Yanlış değilsem. Siz daha iyi bilirsiniz de. Al bakayım bunu da tamam. Kulemi de açtım. Aslında swapleyebiliriz Granger'la. Ne diyorsunuz?
Honor, respect. This is my creed.
Yazamadım. Tamam. Swapleyecek mi acaba? Onu da bilmiyorum ki. Sen gel. Görüşürüz kanka. Sen de gel. Gel lan. Gireceğim bu arada. İlhamı da bastım. Gel lan. <laughs> Oğlum ilham boşa gitti. Ona üzüldüm. O değil de Aldous Allah'tan bana gelmedi. Adam korkuyor artık benden. Tamam.
Kral. Oğlum Angel'lar normalde bana ulti atmaz ha. Öyle adamsın. Teşekkürler. Bu arada ciddiyim. Angel'lar falan, Floin'ler bana ulti atmazlar yani. Genel olarak. Pireleri olur. Pirelerini atarlar. Bu şekilde oynuyorlar da. Bunlara da saygı duyuyoruz. Ne diyeyim yani. Atmıyorsa atmıyor. Şöyle bastım ultiyi. Geldim kardeşim. Gel lan. Oğlum tek atıyorum. <laughs> Sen de gel. Yok sen gelme. Yok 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 yok. Sen gelme. Ultim bitecek çünkü. Daha yok mu lan? Doğru, daha yok mu oğlum? Gelin. Hepiniz gelin kardeşler. <clears throat> Onun mavisi var. Al onu. Ben ne yapayım şimdi? Bir dakika.
No proof.
Bu bizim burada olduğumuzu biliyor zaten. Aldosa gel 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 gel. Gelin lan. Bu adamın ultisi yok değil mi? Sen gel kardeşim. Sen şöyle gel. Yat aşağıya. Görüşürüz. <laughs> Dur. Bak kardeş. Şundan bir sekelim de. Gireceğim geri oraya. Gireyim mi? Arkadaşlar gireyim mi? Of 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 of. Gel lan. Oğlum tankla tankla dur. Dur vurma. Allah'ım. Dur. <laughs> Sen çekişiyoruz. Oğlum matara oğlum. Ya arkadaşlar biz boşuna oynuyoruz bu oyunu. Alacaksınız Zilong'u, keyfinize bakacaksınız birader ya. Baksanıza.
Truly lost if you learn something.
<laughs> Oğlum o kadar rahatım ki. Ya inanılmaz. Kaplumbağa alacağım ben. Canım sıkıldı. Alacağım bunu. Kritiği de ver hemen. Şimdi Fanny oynarken, Lancelot oynarken, Suikast oynarken daha doğrusu böyle 20 tane şey düşünüyoruz ya. Ona girsem sonra kaplumbağa gider mi, Lord gider mi? Bunda hiç öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Hiç. Şurada bir pusalım. Tamam. İki tane kule arasında adamları kesiyoruz, çıkıyoruz. <laughs> Mükemmel. Adam! Reis! Can da basıyor bak hele. Tamam. Kaplumbağayı da tek başıma almıştım. Onun da kalkanı geldi. 7.5K farmım var. Şimdi. Dairot. Geliyorum Dairot. Ultim de geliyor. Kaç. Bence de kaç. Aha. Aha. <laughs> Sana gelecek mi kardeş? Gelecek mi?
Sen geleceksin mi? Gel. Şöyle gel. Tamam.
I expected more of
Oğlum var ya global bir zilong muyum be? Hani anlıyor musunuz arkadaşlar?
good.
Fena salım ya. Evet dur. Oğlum base'e girmek istiyorum biliyor musunuz? Harbi diyorum base'e girmek istiyorum şu an. Güç zehirlenmesi yaşadım dur. Ya hak giriyorum ben arkadaşlar, görüşürüz. <laughs> Abi efsane ya. Kule olmasa var ya oradan iki kişiyi de belki çıkartırım. Red'i alıyorum ha. Julian. Red'i alıyorum kanka, hakkını helal et. Karşı red de var, onu alırsın. Çok öndeyiz zaten. Bir şey demez ya. Ben olsam bir şey demem. Şunu da al bakayım. Arkadaşlar bir tane av gördük dur. Ama yetişemeyiz ki ona. Ayakkabımız da yok çünkü. Açtı onu da. Girsem mi? Ya hak.
Unstoppable might! Haste leads to folly, folly to defeat.
Ama yetişemeyeceğim ki kanka ya. Yok. Yetişseydim var ya mükemmel olurdu. Ben gidiyorum Lord alıyorum o zaman. İzniniz varsa. Oğlum dakika kaçta biz 19 kill aldık bu arada? Harbi. Ben bunu alır mıyım? Dyrroth gelene kadar. Yok, görüş verdiler. Çık. Çık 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 çık. Ne olur ne olmaz. Çıkalım. Şurada pusak. Tam Dyrroth aslında. Girsek mi? Dyrroth gelmiyor.
Continue fighting against all odds.
Al bunu al bunu al bunu al bunu. Çaldırmayak da. Güzel. Şimdi bir üst kule kalmış. Alt kule daha doğrusu. O da açılırsa Lord da geliyor.
Value yourself so highly.
Oyun bitebilir. Bir tane de Midas çıkıyorum arkadaşlar. İçeri girdiğimizde hareket hızı almak için. Midas patlayınca hareket hızı veriyor ya.
No battle is truly lost if you learn something from it.
Ondan yani. Angela at ultiyi bana, ben gireyim. Şöyle attım, belki anlar. Geldim kardeşim. Ah be. <laughs> Stun yemeseydik. Kiminin stun'ı falan. Bayağı vurdu yani. Tamam oyun biter. Ne yaptın? Sen düştün ama oyun da bitti. GG. Güzel. Global bir zilong kasayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yapayım mı? <laughs> Vallahi yolda bile kasarım. İşim varken bile oynarım. O derece. Manyak atmışız bir de üstüne. Mükemmel. Biz acaba 19 kile kaç dakikada aldım? Onu hiç bilmiyorum. Merak ettim. %34 hasar vurmuşuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.